Bugün sizlerle beraber 51.979 TL'ye 2K bütün oyunları oynatabilecek çok güzel bir bilgisayarla karşınızdayım arkadaşlar. Bütün oyunları 2K'da oynatmasının yanı sıra gerçekten bizleri hem video render anlamında hem de yayıncılık anlamında üzmeyecek bir bilgisayar var karşımızda arkadaşlar. Sesimin biraz cızırtılı gelmesi bilgisayardan kaynaklı değil arkadaşlar. Tamamen benden kaynaklı. Biraz üşütmüşüm. Haberiniz olsun. Sesin ayarlarıyla vesaire oynamayın ama sesi biraz kısarsanız güzel olur. Biraz daha kendimi ifade edebilmek için bağırmak zorunda kalacağım. Sesimi yükseltmek zorunda kalacağım. Neyse, videoya geçelim. Arkadaşlar, sistemimiz İtopya'da bulduğum bir sistem. Rocky Burst adlı bir sistem. İşlemci olarak Ryzen 5 7600 kullandık. Ryzen 5 7500F yok. Olsaydı onu tercih eder miydim? Tabii ki onu tercih ederdim. Çünkü fiyat performans anlamında 7600'e kıyasla daha iyi bir işlemci arkadaşlar. Fiyat performans anlamında söylüyorum. Performans anlamında tabii ki 7600 7500F'e göre bir tık daha üstte bir işlemci arkadaşlar. Fiyatımız 6649. Peki bayağıdır söylemiyordum. Bunu da ufak bir bilgi olarak söyleyeyim. Burada tray yazıyor. Tray ne demek abi? Tray arkadaşlar, kutusuz ve fansız şekilde gelen işlemci modeline biz ne diyoruz? Tray diyoruz. TRAY diyoruz. Peki kutusuz ve fanlı seçeneğini seçmem için ne yazması gerekiyor? MPK yazması gerekiyor. Yani multiple pack. Yani toptancıdan alıyormuş gibi düşünebilirsiniz. En basit tabirle bu şekilde söyleyebilirim. İşlemci kutulu kısmında da arkadaşlar ne MPK ne de tray yazmazsa, burada da kutulu bir görsel olursa kutuluyu seçiyoruz arkadaşlar. 6649 TL'lik gibi bir fiyatımız bulunuyor. İşlemcimiz kısmında 6 core 12 thread. Bu işlemcimiz 3.8 GHz base clock, 5.1 GHz'e kadar da boostlayabiliyorsunuz bu işlemciyi. Peki işlemciyi boostlayacağız da Sadık kardeşim, Sadık abi, hangi işlemci soğutucusuyla boostlayacağız? Bu işlemciyi ne soğutacak diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Bu işlemciyi soğutacak işlemci soğutucumuz Corsair H100 RGB 240 mm'lik sıvı soğutucumuz arkadaşlar. Şu anda da itopya.com'da 3479 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Daha önce izleyenler bilir fakat tekrardan söylemekte fayda var. Bulduğum en ucuz fiyatları sizlere gösteriyorum. Bunun altını çiziyorum arkadaşlar. Tabii ki sizler eğer bulduysanız bundan daha ucuz fiyat, aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmazsanız sevinirim. Geçelim anakart kısmına arkadaşlar. Anakart kısmında Gigabyte'ın B650 serisinden en fiyat performans serisini tercih etmişler. Burada herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bir M2 slot yerine iki M2 slot olursa daha iyi olur mu bizim için? Tabii ki bizim için daha iyi olur. Ama fiyat performans oranına baktığımız zaman bu anakartta bizleri gerçekten tatmin edebilecek seviyede bir anakart arkadaşlar. 3380 TL'likte gibi bir fiyatımız bulunuyor arkadaşlar. Geçelim RAM kısmına. RAM kısmında arkadaşlar 16 GB tek modül 5200 MHz CL40 gecikme süresine sahip tek modül RAM'imiz var arkadaşlar burada.
RAM kısmında önerebileceğim bir RAM var arkadaşlar burada RAM kısmında. Anakart kısmında da önereceğim. Burada RAM kısmında 32 GB G8 Ripjaws'ın S5 6000 MHz CL36 gecikme süresine sahip 2 adet dual kit RAM'lerini satın alabilirsiniz 3000 TL farkla. Sizleri uzun süre götürebilecek RAM'ler arkadaşlar. Herhangi bir sorun sıkıntı çıkmaz zaten. Anakart kısmında ise, yükseltme kısmında ise arkadaşlar burada 676 TL daha verip B760 chipsetli bir anakarta geçerseniz sizler için daha iyi olur. Ben fiyat performans oranı bozulmasın diye bunları eklemedim. Anakartı da kapattık arkadaşlar. RAM kısmında dediğim gibi fazla söylenecek bir şey yok zaten. Fiyatımız da 2049 TL. Ekran kartı kısmında arkadaşlar şöyle bir küçük bir değişiklik yaptım. Bakın normalde burada ekran kartında 2000 TL farkla 4070 Super Gaming OC. Aynı modelin sadece arkadaşlar bakın sadece buradaki LED kısımları farklı ve ufak bir hız aşırtma var. Ama o ufak hız aşırtma gerçekten 2000 TL'ye değecek bir hız aşırtma olmadığından dolayı ben normal 4070 Super WindForce serisini seçtim. Tabii ki dileyen bunu seçebilir fakat önermiyorum. Gerek yok. Fazladan 2000 TL cebinizden çıkmasın. Dediğim gibi 4070 Super'de 2K bizlere bütün oyunları oynatabilecek harika bir ekran kartı. Ekran kartı kısmında ufak bir dipnot da geçmek istiyorum. Ekran kartı arkadaşlar 5000 serisi bildiğiniz gibi yaklaşık 11-12 gün sonra çıkacak. Bu seriyi, bu ekran kartını 5000 serisi almak istemeyen ya benim 5000 serisiyle işim gücüm yok diyen arkadaşlar alabilir. Herhangi bir problem çıkmıyor arkadaşlar. Özellikle bu serilerde gerçekten 2K oyunculuk anlamında, render anlamında, canlı yayın anlamında, içerik üreticiliği anlamında bizlerin sıkıntılarını çözecektir bu ekran kartı. Ekran kartı kısmını da kapatacağız arkadaşlar. 28.650 TL'lik gibi bir fiyatımız bulunuyor ekran kartı kısmında. Kasa ve güç kaynağı kısmında şöyle bir dipnot geçeceğim sizlere. Kasa ve güç kaynağı arkadaşlar sadece bu modeli itopya.com üzerinde bulabildiğim için hem kasa hem güç kaynağı içinde bu kasayı bulabildiğim için sadece itopya.com üzerinden fiyatı söylüyorum sizlere. Aklınızda bulunsun. 7277 TL gibi bir fiyatımız bulunuyor kasa ve güç kaynağı kısmında. Güç kaynağı keşke ekstra güç kaynağının özelliklerini yazsalardı güzel olurdu. Fakat güç kaynağında Corsair 750 Watt 80 Plus Bronze sertifika olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü yani no name bir güç kaynağı koymayacaklarını tahmin edebiliyorum arkadaşlar. Kasa ve güç kaynağı kısmında da söyleyeceklerim bu kadardı. M.2 SSD kısmında Kioxia Exceria Plus G3 serisinden 1 TB'lık bir M.2 SSD koydum arkadaşlar buraya. 5000 MB okuma, 3900 MB da yazma hızlarına sahip. Gerçekten hem okuma hızında hem de yazma hızında bizleri tatmin edebilecek bir M.2 SSD ile karşı karşıyayız. 2299 TL'lik gibi bir fiyatımız bulunuyor. Zaten en popüler 10. SSD diye de burada belirtmişler. Burada SSD yükseltme kısmında arkadaşlar herhangi bir önerim yok. Çok da bir şey fark etmeyecek. Ama eğer 2 TB almak istiyorsanız, abi ben sabah akşam oyun yükleyeceğim, çok fazla içerik yüklüyorum ve bunların boyutları gerçekten 1 TB'ı geçiyor diyorsanız bu 1 TB'ı 2 TB yapabilirsiniz rahatlıkla. Peki hepsini tek tek topladığımız zaman kaç para yapıyor diyorsanız, hepsini tek tek topladığımız zaman en ucuz fiyatlarını, ya benim bulduğum en ucuz fiyatları tek topladığımız zaman 53.783 TL yapıyor. Bunu da 51.979 TL'den çıkarttığımız zaman eksi 51.979 dediğimiz zaman arkadaşlar 1804 TL gibi bir fiyatımız çıkıyor arkadaşlar ortaya. Şimdi geçelim herkesin merak ettiği kısma, oyun testlerine geçebiliriz. Oyun testlerinde arkadaşlar Silent Hill 2 ile başlayalım. Bakın burada da gördüğünüz gibi ben zaten diyorum 2K Epic ayarlarda açamayacağı oyun yok. Yani 2K en üst ayarlarda bile gerçekten çok çok iyi bir performans sergileyecek bizlere. Burada hangi oyuna bakabiliriz? Black Myth Wukong'a bakabiliriz. 2K sinematik, yani sinematik dediği arkadaşlar en üst düzey, yani gerçekten çok üst düzey bir grafikleri sunuyor bizlere. 46 FPS, yani ona rağmen 46 FPS alıyor. CS2 low ayarlarda dediğim gibi zaten 350-400 FPS. Onun dışında Cyberpunk 2077'de 74 FPS, 2K Ultra'da bakın 2K Ultra'da bunları alabiliyor. Fortnite low ayarlarda ortalama 320 FPS, Epic ayarlarda ise ortalama 130 FPS civarlarında alabiliyor. Burada hangi oyuna bakabiliriz? PUBG Very Low'a bakabiliriz. Very Low'da 380 FPS, 200 FPS, 300 FPS gidip geliyor arkadaşlar. Ortalama ama 350-300 FPS civarlarında gidip gidip geliyor. PUBG Ultra'da ise biraz daha stabil bir FPS'imiz bulunuyor. 130 FPS, 125 FPS civarlarında gidip gelen bir değerimiz bulunuyor. RDR2 bizlere referans olabilecek oyunlardan bir tanesi. Burada ortalama 100 FPS'i rahatlıkla görebiliyor arkadaşlar. 2K Ultra'da dediğim gibi. Rust oyununda biliyorsunuz Rust oyunu gerçekten çok çok komplike bir oyun. RAM fazla bellek harcayan ve fazla VRAM harcayan bir oyun. Ona rağmen 2K Ultra ayarlarda bakın suyun detaylarını görebiliyorsunuz zaten. Ortalamada 150 FPS alabilen gerçekten harika bir detay verebiliyor bizlere. Burada The Finals'a bakabiliriz low ayarlarda. 200 FPS civarlarında gidip geliyor. Epic ayarlarda ise 150 FPS civarlarında. Valorant low ayarlarda ortalama 500 FPS, zaten söyleme bile gerek yok. Valorant yüksek ayarlarda ise 2K yüksek ayarlarda bu arada arkadaşlar 500-600 FPS civarlarında alabildiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Dediğim gibi ufak bir değerlendirme yapacak olursak 2K ultra ayarlarda, 2K orta medium ayarlarda oyun oynamak isteyen, içerik üretmek isteyen, Instagram'a, YouTube'a, Kick'e vesaire vesaire çeşitlendirebiliriz. Video çekmek isteyen, bu videoları kurgulatmak isteyen arkadaşlar bu sistemi gönül rahatlığıyla alabilir. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sesimin bu kadar kötü çıkmasından dolayı da ekstra sizlerden özür diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.